Hazreti Mevlana diyor ki dinle. Dinle neyden kim şikayet etmede. Ayrılıklardan hikayet etmede. Neyden dinle diyor. Kendinden heva hevesinden konuşmayan, nefsini terbiye etmiş, Allah'ın ilhamıyla devamlı sana ilahi nameler bahşeden, aynı bir neyin içini boşaltıp pisliklerden arınmış, o yolda çile çekip sararmış, bağrı delik deşi, deşik olmuş, hakiki Allah yolunda çile çekenlerin ağzından dinle. Dinle de adam ol diyor. Dinle, söz dinle diyor. Peki ilave, ben bunu Mehmet Akif'te dinledim. O zaman bunu da dinle. Nefsini boşalttıktan, terbiye ettikten sonra Allah'ın ayetlerini kendinden dinle demektir. Şimdi şöyle, neyzen ne üflüyor? Bir şey ses çıkartıyor. E canım adam duymuyor da sadece sen duyuyor değilsin ki. Kendisi işitmiyor mu? Ne zaman nefsini terbiye ettin? Adem sıfat oldun. Neyin boğumları gibi yedi esmayı, yedi mertebeyi, nefsinin sülûkunu, bunu azmettin. Ben kenara kendimi koydum, sen bana bir tecellini ihsan eyle dedin de, kendinden soyunarak dinliyorsun değil mi? Dinliyor musun? Hitabet diye mi dinliyorsun? Müsameredeki çocuğun şiir okuması mı dinliyorsun? Sözlerin hepsi mühim. Sözü uzatmak için mi böyle konuşuyorum? Sanatlı mı konuşuyorum zannediyorsun? Mühim meseleler hepsi. Beni benden soyan şeyin adına mana derler. Ben o manaya sığınıp da kendi benliğimi bir kenara bırakıp Ya Rabbi senin tecellini istiyorum diye titrediğinde o zaman Allah'ın ayetlerini ve ilhamını sen senden bir dinle bakalım. Mesela namaz. Allahu Ekber dedin, nefsimi kurban ettim dedin. Kurbanı keserken de Bismillahirrahmanirrahim Allahu Ekber diyordun. Aldın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah Allah. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Kim dinliyor? Allah'a mı duyurduğunu zannediyorsun? Allah biliyor zaten. Bektaş şöyle demiş, sağıra mı bağırıyorsun demiş. Bilir iken bendedir, çağırıram dost dost diyor Niyazi Mısri. Allah, Allah, Allah. Niye bağırıyorsun diyor ya. Sağır değil ki. Ben diyor biliyorum benden duyduğunu. Ben o sese, onun esmasına müştakım. Ben duyayım diye söylüyorum. Allah'a duyurmak için değil. Şu işitsin şu. Kalbim işitsin. O yüzden namazda ağzından çıkanı kulağın duyacak şekilde olması lazım. Hazreti Mevlana diyor ki dinle neyden diyor ama. Hocam yok bir dakika ben o zaman benden dinlemeyeyim. Neyi dinleyeyim? Öyle değil ki o. Otur devamlı ney resitali dinle demiyor ki sana koca pir. Kur'an-ı Kerim'i anlatıyor.
Nun ve Y ebced hesabıyla altmıştır. Adem, Havva ebced hesabıyla altmıştır. Hazreti insandan dinle. Nefsinin benliğinden geçmiş, esaretinden geçmiş, böylece Allah'ın tecelligahı olmuş olan insandan terbiyeni al. Ondan söz dinle. Sen kendinden sıyrıldığın mana için kalbin çarpıyor. Bir Allah de o zaman işte. La ilahe illallah o zaman söyle.